Arkadaşlar günaydın. Bugün on bir Temmuz Perşembe. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün akşam saat yirmi bir on altıda Yeoteknoloji'nin bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili S P K'ya başvuru yaptığına dair bir haber paylaşıldı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde kırk bir nokta altmış yedi, kar payından bedelsiz pay alma oranı da yüzde iki yüz yirmi sekiz, toplamda yüzde iki yüz altmış dokuz oranında bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Mevcut sermayesi şirketin doksan altı milyondan üç yüz elli beş milyona çıkacak ve dün de yani on Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde de Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte bu başvurunun onaylanması beklenecek. Y O T K'ye bakalım dün nasıl fiyatlanmış. Hisse dün yüzde iki buçuk yükselmiş, yüz doksan T L. Yani bu hisse yükseliyor, sonra yataya bağlıyor. Yükseliyor, yatay gidiyor, yükseliyor, yine yatay, yükseliyor, yine yatay ve şu anda o yatay bant aralığında gidiyor. E, geçmişte de şöyle baktığımda kaç gün? iki yüz doksan gün şurası. Burası kaç gün? Burası iki yüz yirmi yedi gün. Şu anda kaç gün olmuş? Geçtiğimiz Eylül'e kadar yaklaşık iki yüz doksan altı üç yüz gün. Yine şuradakine benzer arkadaşlar. İşlem hacmi de altı yüz altmış dört milyon T L olmuş. Yeoteknoloji'nin bedelsiz haberi ve son güncel grafiği bu şekilde. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.